Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Zikri Hoca. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Geldik analitik geometri dersinin 4. dersine. Bu derste size paralel kenarın köşe koordinatları arasındaki ilişkiyi ve bunun da ardından bir üçgenin ağırlık merkezinin koordinatlarını bulmayı göstereceğim. Şimdiden hepimize kolay gelsin. Hemen PDF'yi açıklama kısmından indirin arkadaşlar. Çıktısını alın ve benimle beraber çözün. Çünkü bunlar izleyerek olacak şeyler değil. Muhakkak yazmamız lazım. Tamam mıdır? Hadi bakalım ben başlıyorum. Şimdi arkadaşlarım paralel kenarın köşe koordinatları arasında belli bir ilişki var. O ilişkiyi ben buraya yazmışım. Bu ilişkiyi buraya yazmışım ama tabii ki niye böyle olduğunu bizim bir şekilde göstermemiz lazım. Şimdi bir önceki derste orta nokta olayını yapmıştık sizinle. Yani koordinatları verilen iki tane noktanın orta noktasını bulabiliyorduk. Nasıl buluyorduk? Absislerini topluyorduk, ikiye bölüyorduk. Ordinatlarını topluyorduk, ikiye bölüyorduk. Şimdi dörtgenler kısmından hatırlayalım. Paralel kenarın köşegenleri birbirini ortalıyor değil mi? Yani şu DB köşegenini çeksem ve aynı zamanda ben AC köşegenini çeksem bunlar birbirini ortalıyorlar. Yani ne demek istiyorum? Şu parçayla şu parça birbirine eşit. Aynı zamanda şu parçayla şu parça da birbirine eşit. Örneğin ben buradaki E noktasını yazacak olsam. Şimdi E noktasını hem A ve C cinsinden hem de D ve B noktalarının koordinatlarını kullanarak yazabilirim değil mi? Şimdi E noktasının koordinatlarını A ve C noktasını kullansam, apsisini yazacak olsam şöyle E noktasını yazayım. Apsisi x1 ile x3'ün toplamının yarısıdır değil mi? Aynı zamanda ordinatını yazacak olsam y1 ile y3'ün toplamının yarısıdır. Çünkü niye? E noktası A ve C'nin orta noktası. Gelelim diğer taraftan B ve D noktalarından aynı şeyi yazmaya çalışalım. Yani yine B ve D noktalarının orta noktası olduğu için x2 ile x4'ü toplayıp 2'ye bölebilirim. X2 ile x4'ü toplayıp 2'ye bölebilirim. Aynı zamanda y2 ile y4'ü toplayıp 2'ye bölebilirim. Değil mi? Bunlar da birbirine eşit. Bakıyorum aynı noktalar arkadaşlar. O zaman birinci bileşenle birinci bileşen birbirine eşittir. Bölü 2'ler aynı olduğu için artık bölü 2'leri hesaba katmıyorum. X1 ile x3'ün toplamı x2 ile x4'ün toplamına eşittir diyorum. Ve eşitliğimden bir tanesi çıktı. Yani diyor ki karşılıklı köşelerin absisleri toplamı birbirlerine eşittir diyor. Tamam. Bunu hallettik. İkincisi ordinat. Bu da ordinat. Ordinatları toplamı da birbirine eşittir. Ordinatları da birbirine eşit. O zaman buradan ikileri yine götürüyorum. Y1 ile Y3'ün toplamı Y2 ile Y4'ün toplamına eşit oluyor. O zaman anladığımız ne? Karşılıklı noktaların, yani karşılıklı köşedeki noktaların ordinatları toplamı da birbirine eşit imiş. Tamam mı? Yani bu eşitlik buradan geliyor. Gelelim bakalım. Hemen basitçe bir soruyla bunu bir pekiştirmeye çalışalım. Ne diyor? ABCD bir paralel kenar olduğuna göre A artı B kaçtır? Bakıyorum şimdi. A noktasının apsisi 0, C noktasının apsisi 5. O zaman diyorum ki ben 0 ile 5'i toplarsam Bunun apsisi eksi 2. Eksi 2 ile şuradaki B noktasının apsisini toplarsam birbirine eşit olacak. Buradan da burası 7 oldu. Eksi 2'yi karşıya atarsam 7 oldu diyorum. 5 oldu. Biraz hızlı gittim herhalde. 5 artı 2 eşittir 7 oldu. O zaman A'yı 7 bulmuş oldum. Tamam. Aynı şekilde ordinatları yapalım. Bunun ordinatı 3, bunun ordinatı eksi 1. 3 artı eksi 1 eşittir. Bunun ordinatı eksi 1 artı burası da B. Buradan da şu eksi 1'leri götürebilirim. B'yi de 3 bulabilirim. A artı B'yi soruyor arkadaşlar bana. 7 ile 3'ü toplarsam 10 yapacakmış. Tamam mı? Yani bu kadar basit. Bu ileride böyle daha bir değişik soruların içinde ara ara kullanılıyor. Önemli bir bilgi yani. Tamam mıdır? Gelelim buna. ABC'de paralel kenar ve köşegenlerin kesim noktası E noktası olduğuna göre D ve C noktalarının koordinatlarının çarpımı kaçtır diyor. Şimdi ben niye her şeyin nedenini öğrenin diye ısrar ediyorum. İşte mesela burada karşılıklı kenarları, köşelerin apsislerini toplayacağız ama burada bir şey yok ki. Yani bana köşegenlerin kesim noktasını vermiş. Oradan bir şeyler yap diyor. İşte ben de nedenini anlatıyorum ki yani direkt formüle bağlı kalmayalım. Mesela bu. Bizim yaptığımızın aynısı değil mi? Bunu buradan çeksem, bunu buradan çeksem tam da köşegenlerin kesim noktası oluyor. Bu şunlar eşitti. Bunlar da birbirine eşitti. Yani bu E noktası aslında D ve B'nin orta noktası değil mi? Ben şimdi D'nin koordinatlarını bulacak olsam A'ya B desem. Ben biliyorum ki A ile 3'ü toplasam ve 2'ye bölsem eksi 2'ye eşit olacak. Buradan A artı 3 eşittir eksi 4. O zaman A'yı ben eksi 7 bulabilirim değil mi? Aynı şekilde B ile 2'yi toplasam ve 2'ye bölsem 0'a eşit olacak. Buradan B artı 2'yi 0 desem içler dışlar çarpımından B'yi de eksi 2 bulabilirim. Artık ben D noktasını şuraya yazayım. D noktasının koordinatları kim oldu arkadaşlar? Eksi 7'ye eksi 2. A noktasını kullanarak C noktasını da bulabilirim ama artık bahsettiğimiz özelliği kullanalım. Ne demiştik? Eksi 7 ile 3'ü toplayıp, eksi 7 ile 3'ü toplayıp A noktasının apsisi olan eksi 5 ile C noktasının apsisine x diyelim, ordinatına y diyelim. C noktasının apsisi x'i toplasam yine birbirine eşit olacak değil mi? Burası ne yaptı? Eksi 4. Eksi 5'i buraya atsam eksi 4 artı 5 olsa bu da x olsa buradan da x'i 1 diyebilirim değil mi? Demek ki C noktasının birinci bileşeni 1'miş. Aynı şekilde 2 ile y'yi toplasam ben 2 ile y'yi toplasam eksi 2 ile 2'yi topladığım zaman birbirine eşit olacak. Bunların toplamı 0 ise o zaman y'yi şöyle yapalım.
Y'yi bulmak için şuradaki 2'yi karşıya atıyorum. Eksi 2. Burası da eksi 2 oldu arkadaşlar. Soru daha bitmedi sanırım. Ne diyor? Koordinatlarının çarpımı diyor. Eksi 7 çarpı eksi 2. Ne yapar? 14 yapar. Şunların çarpımı da eksi 2 yapar. Hepsini çarptığım zaman eksi 28'e ulaşmış olurum. Tamam mıdır? Yani bak nereden geldiğini öğrenmemiz aslında şuradaki köşegen olayını bize anlatmıştı. Burada da işimize yaramış oldu. Şimdi geldik bu soruya. Bu soruda ne var arkadaşlar? Orantılı doğru parçaları var. Orantılı doğru parçalarını dinlemediyseniz 3. dersimizde, bundan önceki dersimizde ilk önce onu dinleyin. Yoksa burada her şey havada kalır. Hiçbir işinize yaramaz. Hatta kafanız bile karışabilir. Tamam mı? Yani burada kesin eğer onu dinlemediyseniz direkt o tarafa geçin ve düzenli bir şekilde giderseniz de bu iş zaten olur. Şimdi bakalım ne diyor? Bak burası orta nokta arkadaşlar. Bak buraya yazmış. O zaman orta noktası orta nokta formülünden 9'da 1'i toplayıp, değil mi? 9'da 1'i toplayıp 2'ye böldüğüm zaman 5. Yani bunun koordinatı, yani birinci bileşeni 5. 0 ile 0'ı topladığım zaman 2'ye böldüğüm zaman artık burası 0 geliyor değil mi? Benden nereye istiyor? Benden bilgilere göre F ve D noktasının koordinatları toplamını istiyor. Yani şunu da istiyor benden, şunu da istiyor. Şimdi bir D noktasını bulabiliriz değil mi? D noktasını nasıl bulalım? Şu karşılıklı köşelerin koordinatları toplamı birbirine eşit değil mi? Yani apsisleri toplamı birbirine eşit. 10, 1 daha 11, yani 10 artı 1 eşittir A artı 9 demem lazım. O zaman buradan bizim A değerimiz 2 gelecek. Aynı şekilde 3 ile 0'ı toplasam, yani ordinatlarını toplasam B ile şuradaki 0'ı topladığım zaman eşit olacak. Demek ki B de 3 olacakmış değil mi? O zaman buradaki D noktası aslında 2'ye 3'müş. Tamam, güzel. Şimdi F noktasını nasıl bulacağız? F noktasını da şu F, D ve E arasında değil mi? Ama şuradaki ilişkiyi benim bir bilmem lazım. O da paralel kenar bilgisinden arkadaşlar şu oranlamadan ben şuraya K, şuraya K desem paralel kenar olduğu için şurası 2K olacak. Ve şurada D, C, A, E. Burada kelebek. Kelebeğin kalbi F değil mi? Yani 1'e 2 oran varsa yine 1'e 2 oran yazabilirim. Yani A'ya 2A yazabilirim. Ta ki bu da 10. sınıf geometri dersinden bildiğimiz bir özellik. Tamam mı? Şimdi bunu yazdım. Bu bana ne katacak? Şimdi orantılı bölmede şöyle bir şey yapıyorduk değil mi? Şöyle bunu bir şöyle düzgünce bir yazayım. Şimdi burası D noktası olsun. D noktası 2'ye 3. Sonra burası E noktası olsun. Burası 5'e 0. Bulacağımız F noktası da şurada bir yerde. Burası da 2A'ya A olsun. Şimdi orantılı bölmeyi nasıl yapıyorduk? Diyorduk ki iki tane bilinen nokta arasında ilişki kuruyorduk değil mi? Şimdi bununla bunun arasında, hatta bunların isimlerini yazalım. Burası D, burası da E. D ile E arasında ilişki kuruyorum. Diyorum ki 3A birimde, yani 3 birimde ne yapmış? 3 artmış. 2'den 5'e 3 artmış. O zaman D'den F'ye gelirsem 2 birimde ne kadar artar?
3'ü 1 ile çarpmış, 2'yi 1 ile çarpmış. O zaman 2 artar diyorum değil mi? 2 arttırırsam arkadaşlar ben buradan 2, 2 daha, demek ki bunun birinci bileşeni 4 olacak. Tamam mı? Sonra ordinata geçiyorum. Yine 3 birimde 3 birimde ne yapmış? 3'ten 0'a gelmiş. Yani 3 azalmış. O zaman 2 birimde de 2 azalır diyorum. 2 birimde de 2 azalacaksa 3'ten 2 azaltacağım. Kime düşecek? 1'e düşecek. Demek ki buradaki F noktasının koordinatları da aslında 4'e 1'miş. Bak içinde paralel kenarda benzerlik var. İşte orta nokta var. Ondan sonra orantılı bölme var. Bak hepsi birbiriyle iç içe arkadaşlar. F ve D noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi D noktasının koordinatları 2 ve 3'tü. 2 artı 3. F noktasının koordinatları da 4 ve 1'di. 4 artı 1 dersek burası 5. Burası da 5 yaptı bize 10. Tamam mı? Konular birbirleriyle çok ama çok sıkı sıkıya bağlı. O yüzden eksik gedik hiçbir şey bırakmamak lazım. Geldik bakalım bu sorumuzda. Mesela bu sorumuzu gördük. İlk önce aklımıza karşılıklı köşelerin absisleri toplamından ve ordinatları toplamının eşitliğinden C noktasını bir bulabiliriz değil mi? Şimdi ben 5 ile eksi 4'ü toplasam 5 eksi 4 eşittir. Eksi 2 ile şuraya x desem x'i toplasam kaç çıkacak bakalım. Burası 1. Eksi 2'yi karşıya atsam 1 artı 2'den x. Demek ki bizim C noktamızın birinci bileşeni 3 imiş. Buraya 3'ü yazdım. Ordinatları toplayayım. Eksi 2 ile eksi 2 ile 1'i toplasam eşittir. 1 ile y diyelim buraya. Y'yi toplasam burası eksi 1 oldu. 1 artı y. Buradan da y ne geldi arkadaşım? Eksi 2 geldi. Tamam, bunu da bulduk. C noktasını hallettik. Sonra diyor ki CE. Şimdi benim CE'yi bulabilmem için E'yi bilmem lazım değil mi? Yani E noktasını bilirsem en azından iki nokta arasındaki uzaklık yapabilirim. Bak burada bir tane de bir eşitlik var arkadaşlar. Biz ilk önce bir C noktasını bulmaya niyetlendik. Şimdi artık bu eşitliği görmemiştik. Şimdi gördük. Ne diyordu? Nasıl yapıyorduk bunu hatırlayın. Şurası 3'ün bir katı. Yani EB'ye 3K dersen diyor. Değil mi? AE'de 4K olur diyor. AE'de 4K olur diyor. Tamam, güzel. Şimdi orantımızı yapalım. İki bilinen nokta A ve B. 7 birimde ne olmuş? Absisler arasında ilişki kuruyorum ilk önce. 7 birimde eksi 2'den 5'e 7 artmış değil mi? Hatırlatalım nasıl yapıyorduk? 5'ten eksi 2'yi çıkarıyorduk. 5'ten eksi 2 çıkarsa burası 7. 7 birimde 7 artmış. O zaman 4 birimde mecburen şuraya artmış diyelim. 4 artacak değil mi? 4 birimde 4 artacaksa arkadaşlar eksi 2. 4 arttırırsam 2 yapacak değil mi? Tamam. Gelelim şimdi ordinata. Ordinat yine 7 birimde 7 birimde ne yapmış? 1'den 1'e. Değişmemiş arkadaşlar. Nasıl diyelim? Değişmemiş diyelim. O zaman 4 kata da değişmeyecek değil mi? O zaman 1 ise yine burası 1 olacak. 2'ye 1 ile 3'e eksi 2 noktası arasındaki mesafe. Hatırlayalım. Nereye yazalım onu? Şurayı bir toparlayalım isterseniz. Şuraya bir çözmeye çalışalım. Çok öyle kıyıya köşeye yazmayalım.
Nasıldı? X'i bulacağız. X eşittir diyorduk. Karekök içinde absisleri farkı, yani 3'ten 2'yi çıkarıp karesini alıyordum. Artı eksi 2'den 1'i çıkardığım zaman eksi 2 eksi 1 diyordum. Karesini alıyordum ve bu işlemi yapıyordum. 3'ten 2 çıktı 1. Karesi 1. Eksi 2 eksi 1 eksi 3 karesi 9. 1 9 daha 10. Demek ki karekök 10 imiş bizim CE uzunluğumuz. Anlaştık. Tekrar diyorum, orantılı var. İki nokta arasındaki uzaklık var. Paralel kenarın özellikleri var. Bak hep böyle dersler üst üste koyulup artık soru çözülüyor. Tamam. Yani paralel kenarda bunları yapabilirsiniz. Orantılı bölmelerden sonra paralel kenarı dinlediğiniz zaman çok da fazla bir sıkıntı kalmaz. Ama tabii ki bunları farklı farklı sorularla desteklemeniz lazım. Geldik üçgensel bölgenin ağırlık merkezine. Şimdi köşe noktaları verilen bir üçgenin ağırlık merkezini bulmak istiyorsak arkadaşlar absislerini toplayıp 3'e bölüyoruz. Ordinatlarını toplayıp 3'e bölüyoruz. Ama neden? Değil mi? Nedeni bizim için çok ama çok önemli. Yani öğrenin, bu size zarar getirmez. Yorum kabiliyetinizi arttırır. Yani ola ki bir şeyi unuttuğunuz zaman kendiniz çıkarabilirsiniz. Şimdi bakalım bunun nedenini nasıl yapabiliriz? Şimdi biz nereye istiyoruz? Biz G noktasının koordinatlarını bulmaya çalışacağız, değil mi? Şimdi ağırlık merkezini şöyle bir hatırlatalım. Ağırlık merkezi ve köşeler arasında olan şu mesafeyle bu mesafe arasında bir ilişki var. Köşeden ağırlık merkezine kadar olan mesafe 2 birimse arkadaşlar, ağırlık merkezinden kenar ortayın bittiği yere kadar olan mesafe de 1 birimdir. Tabii ki buradaki D de orta nokta. Çünkü ağırlık merkezinden geçen bir doğru parçası kenarı ortalar. O zaman biz şuradaki D noktasından hareket edebiliriz, değil mi? Yani G'yi bulmak için. Ve x1, x2, x3 cinsinden bulmamız lazım. Çünkü elimizdeki noktalar onlar. Şimdi ben bir kez şuradaki D noktasının koordinatlarına, madem orta noktaysa x2 ile x3'ü toplayıp 2'ye bölebilirim, değil mi? Absisler toplamının yarısı. Aynı şekilde ordinatlar toplamının yarısı diyebilirim, değil mi? Şöyle parantezlerimi büyük yapayım. Şimdi artık ben şu D ve A noktasıyla bir alaka kurup, bir ilişki kurup sanki G noktasına ulaşabilirim gibi. Şuraya bir çizeceğim arkadaşlar. Şurası benim A noktam. Tamam, burası A noktam, x1'e y1. Burası da D noktam. Burası da D noktam. X2, şöyle çok köşeye yazarsam bazen görünmeyebiliyor. Biraz şöyle şunu kısa tutayım. Şurası D noktam. x2 artı x3 bölü 2 virgül y2 artı y3 bölü 2. Şimdi bakalım. Bir de ortada bir G noktam var, değil mi? Şimdi burası 2K birimse burası da K birim. Ne yapacağım arkadaşım? Yapacağım şey şudur. Arasındaki orana bakacağım. Tamam, yani değişimlere bakacağım. Aslında sayıyla yaptığımız şeyin aynısını harfle yapacağız. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Tamam mı? Şimdi diyelim X1'den buraya 3 birimde çok böyle sakin sakin yapıyorum. Tamam mı? Burada sıkılacak edilecek bir şey yok. Yani çok zor değil bu. Yaparsanız emin olun artısını çok görürsünüz. 3 birimde ne kadar bir değişiklik var arkadaşlar? Bundan bunu çıkarıyorduk değil mi? Yani x2 artı x3 bölü 2 eksi x1 kadarlık bir değişiklik var. Tamam. Ben 2 birimde ne kadar bir değişiklik var diye merak ediyorum. Ya da bir birimdekini de merak edebilirsiniz. Önemli değil. İsterseniz bir birimdekini yapalım. Bir birimde ne kadar değişiklik olur? Şimdi buradaki ifademiz nedir? Şöyle bir toparlarsak arkadaşlar. x2 artı x3 eksi 2x1 bölü 2. Şimdi ne kadarlık değişim olur? Soru işareti kadarlık değişim olur diyorum, tamam mı? Şimdi doğru orantılı bunlar. O zaman soru işareti çarpı 3 desem, 3 çarpı soru işareti desem ne kadar olacak arkadaşlar? x2 artı x3 eksi 2x1 bölü 2. O zaman değişim, yani soru işaretimde x2 artı x3 eksi 2x1 bölü 6 kadarlık bir değişim olacak değil mi? Tamam, güzel. Şimdi o zaman ben buradan bu kadarlık bir değişim var. Yani ben bunun birinci bileşenine x'e şöyle aşağıda yerimiz var mı? Heh, varmış. Mesela buradaki x'e ben artı desem x2 artı x3 eksi 2x1 bölü 6 dediğim zaman ne olacakmış arkadaşlar? Bu olacakmış değil mi? Yani x2 artı x3 bölü 2 olacakmış. Pekala, ben x'i yalnız bıraksam x eşittir x2 artı x3 bölü 2 eksi x2 artı x3 eksi 2x1 bölü ne oldu? 6 oldu değil mi? Tamam. Bunu paydasını 3 ile genişletiyorum. Şöyle bir kalemimi değiştireyim. Farklı bir şey olsun. Hatta şurayı da silebilirim değil mi? Şurayı yukarıya taşıyacağım. Çok sıkılmayın arkadaşlar burada. Yani hocam sen ne yapıyorsun? Direkt formülü geç ver de diyebilirsiniz. Videoyu ileride sarabilirsiniz. Ama yani ben bunu yapmak istiyorum. Çünkü emin olun size bayağı bir şey katar. Yani yorum açısından çok şey katar. 3x2 3x2 değil mi? Artı 3 tane x3 eksi x2 eksi x3 artı 2 tane x1 bölü 6 diyorum. Burada bakın ne oluyor? 3x2 oluyor değil mi? 3x3'ten bir tane daha çıkardığım zaman 3x2, x2 çıkardığım zaman 2x2 oluyor değil mi? Şu alt tarafı da ben bir şöyle silmek istiyorum. Şurayı da sileyim.
3x2'den 2x2'yi çıkardığım zaman 2 tane x2 oluyor. Bundan bunu çıkardığım zaman 2 tane x3 oluyor. Aynı şekilde 2 tane de x1 var zaten burada. Bunları da ben 6'ya bölersem. Yukarıdakilerin hepsi 2 parantezinde olduğu için 2 parantezine alıp sadeleştirme yaparsam x1 artı x2 artı x3 bölü 3'e ulaşıyoruz. Nihayet. Evet. Yani olay bu. Tamam mı? Direkt hocam toplayıp 3'e bölelim. Tamam arkadaşım, bölebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bunu bir kez yaptığın zaman emin ol 10 soru çözmekte eşit değere sahiptir. Çünkü neden olduğunu öğrenirsen matematiğin yavaş yavaş gelişmeye başlar. Y'ler de arkadaşlar aynı şekilde. Tamam, Y'ler de aynı şekilde. O zaman toparlayalım. Ne yapıyormuşuz? Yaptığımız şey şuymuş. Bir tane üçgenimiz varsa ağırlık merkezini bulmak için köşe noktalarının apsislerini toplayıp 3'e böldüğümüz zaman birinci bileşeni. Ordinatlarını toplayıp 3'e böldüğümüz zaman ikinci bileşenini oluşturuyormuşuz. Sebebi de burada. Tamam mıdır? Y için de aynı şeyleri yapabilirsiniz. Gelelim bakalım basit bir örneğimizi hemen yapalım ve pekiştirelim. Ne diyor? Köşe koordinatları verilmiş ABC üçgenin ağırlık merkezinin koordinatlarını bulunuz. Unuttun, ne yapacaksın? Orta noktayı bulursun. Orantılı doğru parçası yaparsın. Yani ispatta yaptığın aynı şeyi sayılarla yapmış olursun. Ama artık biz ispatını yaptığımız için gönül rahatlığıyla G'yi bulabiliriz. G eksi 3 değil mi? Eksi 7 ve artı 2'yi toplayıp 3'e böleceğim. Aynı şekilde 4 eksi 1, şöyle artı yazacaktım ama tabii o eksi olacak. 4 eksi 1, diğer eksi 1'i toplayıp 3'e böleceğim. Buradan ne yaptı? Eksi 3, eksi 10, 2 daha eksi 8 bölü 3 yaptı. 4'ten 1 çıktı 3, 3'ten de 1 çıktı 2 yaptı. Demek ki bu üçgenin ağırlık merkezinin koordinatları eksi 8 bölü 3'e 2 bölü 3 imiş. Tamamdır. Gelelim bakalım buna. Bu da tersten soruyor. Ağırlık merkezini vermiş arkadaşlar. B noktasını soruyor. Yapacağımız şey yine aynı. A'yı, eksi 4'ü ve 3'ü toplayıp 3'e böldüğümüz zaman ağırlık merkezinin birinci bileşeni eksi 3'e eşit olacak. Ve B'yi, 3'ü şuradaki ordinatı ve eksi 2'yi topladığımız zaman 3'e böldüğümüz zaman da 0'a eşit olacak. Buradan A eksi 1 eşittir eksi 9 ve A eşittir eksi 8. Tamamdır. Buradan da B artı 1 eşittir 0 arkadaşlar. 3 kere 0 0. B'yi de eksi 1 bulduk. Eksi 8 ile eksi 1'i topladığım zaman da eksi 9 oldu ve olayım bitti. Tamam mıdır? Evet. Geldik artık Bu dersteki son sorumuza ispatlarla buraya kadar getirdik. Bundan sonrası artık kolay, sizin soru çözmenize kalıyor. Ne diyor? Yukarıdaki verilen ABC üçgeninde AD kenarortay, tamam, ve G ağırlık merkezidir. AE ile EG eşit. AE ile EG eşit. Şunlar eşit. Ağırlık merkezi özelliğinden arkadaşlar ne demem lazım? Burası da bunlara eşit. Yani ben buralara x, x, x dersem, çünkü burası 1'e 2 oran vardı arasında. Burası da mecburen x olacak. E noktasının koordinatlarını bulunuz. Bunu 3. derste izlediyseniz orantılı bölmeyle yapmıştık. Ama şu an ağırlık merkezini öğrendiğimiz için ağırlık merkezinde yapacağız. O zaman biz ilk önce ağırlık merkezinin koordinatlarını bulalım. Nedir bu? 1, değil mi? Bunun apsisi 1, bunun apsisi 5 ve diğerinin apsisi de 5. Bölü 3 demem lazım. Değil mi? Bölü 3 demem lazım. Sonra ordinatlara geliyorum. 4. Bunun ordinatı eksi 1. Bunun ordinatı da eksi 1. Yine bölü 3 demem lazım. Buradan ne geldi arkadaşlar? 5, 10, 11. 11 bölü 3. Tamam olsun. Ve 2 bölü 3. Yani rasyonel sayıda gelebilir demiştik değil mi? 2 bölü 3. Pekala biz nereye arıyoruz? E noktasının koordinatlarını. Ve dikkat edelim bakalım. E noktası aslında G noktası ile A noktasının tam da orta noktası değil mi? Yani ben E noktasının koordinatlarını bulmak istiyorsam G noktasının apsisi ile A noktasının apsisini toplayıp 2'ye bölmem lazım. Aynı şekilde ordinatıyla A noktasının ordinatıyla G noktasının ordinatını toplayıp bunları da 2'ye bölmem lazım değil mi? Çünkü niye? Orta noktalar bunlar. O zaman işlemimizi yapalım. 15, 11 daha 26. 26 bölü 3. Bir de 2'ye bölmem lazım. Çarpı 2 diyorum şöyle. 4 kere 3 12, 14 bölü 3. 14 bölü 3 yapacak. Bir de çarpı 2'si var bunun. O zaman düzenleyelim. 2 ve 13 olsun şu. 13 bölü 3 olsun. 13 bölü 3. Şu da ne olsun? 7 bölü 3 olsun arkadaşlar. Ve olayımızı bitirelim. Tamam mı sevgili arkadaşlarım? Evet, ben geldim bu dersimin sonuna. Dersleri umarım zamanında takip ediyorsunuzdur. Benimle beraber yazıyorsunuzdur. Faydalı olmasını, size fayda katmasını istiyorsanız yazarak çalışın arkadaşlarım. Çünkü izleyerek sadece anlamış olursunuz ama aklınızda, zihninizde bir şey kalmaz. Ama yazıp, yanlış yapıp, silip, tekrar yazıp bu şekilde çalıştığınız zaman o zaman faydasını görmeye başlarsınız. Ve her zaman diyorum neden diye soru sorun kendinize. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.